Yapılan e, buğday ekimi ve hasatı bugün de biçerlerin ne kadar teknoloji e, ülkemizde ileri gitmişse de yine bu tür şirin e, beldelerimizde, köylerimizde hala halkın yani hasatını bu şekilde topladığını görüyoruz. Bunlar tabii hakikaten bizler için çok değerlidir. Bu başakların şu şekilde toplanması bizim için bir değerdir. Onun için tekrar bu etkinliği yapan Ziraat Odası Başkanımız olmak üzere e, Tarım İl Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ben çiftçilerimize, ben de Şırnak Belediyesi Başkanı olarak her zaman hizmetlerinde olduğumu, ne zaman bir sıkıntıların olduğunda yanlarında olduğumu söylemek istiyorum.
Bugün orakla hasat yapmak üzere e, bir araya gelmiş bulunuyoruz. Öncelikle bütün emektar çiftçilerimize hayırlı, bereketli, bol kazançlı bir hasat sezonu olmasını ben e, temenni ediyorum. Değerli arkadaşlarım, ilimizde sekiz yüz bin dekar, yaklaşık sekiz yüz bin dekar alanda tahıl üretimi yapılıyor. Bunun altı yüz elli bin yedi yüz bin dekarı yaklaşık e, buğday, e, doksan üç bin dekarı arpa, kırk bin dekarında da mercimek ve devamında da diğer ürünlerin ekimi, biçimi, hasadı yapılıyor. Bu hasadın ilimizde yüzde yetmiş beş nispetinde modern makineler dediğimiz biçer döverlerle yapılmakla birlikte hala daha yüzde yirmi beşinde işte az önce yaptığımız gibi orakla hasat hala devam ediyor. Malumunuz bu belki de insanlık tarihi kadar eski bir gelenek. Ve benim de şahsen çok uzak olmadığım, aşina olduğum bir yöntem. Çünkü ben de Karadenizliyim, Rizeliyim. Bizim memlekette hala o tırpanın, makinenin girmediği yerlerde insanlar o çay bahçelerinin içlerini veya çayırlıkları oraklarıyla e, otlarını alırlar. E, yem yaparlar bir kısmını. Dolayısıyla bize çocukluğumuzda hem yaylalarda hem köylerde gördüğümüz, aşina olduğumuz bir yöntem.
Burada da Şırnak ilimizde de e, bu geleneğinin devam ettirildiğini görmek ve vatandaşımızın, vatandaşlarımızın, kıymetli hemşerilerimizin şöyle türküler eşliğinde ve imece usulüyle bu geleneği yaşattıklarını görmek gerçekten bizi ayrıca memnun etti. Ve memnuniyetle de kendi aralarına girip böyle saf oluşturup bir süreliğine de olsa, sembolik de olsa e, bu hasadı hep birlikte omuz omuza e, yapmaktan dolayı ziyadesiyle mutlu olduğumu, memnuniyet duyduğumu ifade etmek e, isterim.